Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Dün itibariyle Amerika tarafındaki ISM PMI verilerinde biraz beklenenin altında kalma ve özellikle son birkaç ayın tablosuna bakacak olursak vaka sayılarında yaklaşık 80 binler gibi 3-4 katına çıkan bir önceki aylara Amerikan verilerini görüyoruz. Bu bir miktar Amerikan piyasalarını endüstri tarafını da baskılamış görünüyor. Öğlen itibariyle Avrupa bölgesinde üretici fiyatları endeksi bir önceki veriye göre biraz fazla fakat beklentilerin de biraz altında kalmakla birlikte Euro paritesinde bir miktar çıkışları devam ettirdiğini söyleyebiliriz. Olası çıkışların devamında 1.19.15 ve 1.19.70 seviyesi hedeflenebilir. Geri çekilmelerde takip etmemiz gereken seviyeler 1.18.55 ve 1.18.35 destek seviyeleri olacaktır. Sterlin tarafında da Amerika'daki vaka verilerindeki artışın aksine sterlin tarafında da yaklaşık 50 binlerden 20 binlere gerileyen bir vaka sayılarında, Covid vakalarında düşüş gözlemleniyor. Bu da sterlini destekleyecek gelişmelerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle 1.39'un üzerinde taşındığımız öğle saatindeki işlemlerle birlikte alıcılı seyrin devamında 1.39.88, kırılması halinde de 1.41.35 seviyeleri önemli direnç seviyelerimizden. Geri çekilmelerde de 1.37.32'yi takip edeceğiz. Türk lirasına bakacak olursak politika faizinin hemen biraz aşağısında %18.95 ile açıklanan enflasyon oranı ile birlikte Türk lirasının değer kazanımlarını devam ettirdiğini görmekteyiz. 8.30 civarlarına doğru geri çekilmeden sonra öğle saatlerinde tekrardan 8.38 seviyelerine geldik. Bizler için önemli bir pivot bölgesindeyiz şu an. Kırılması halinde yukarı yönlü ataklar 8.58'lere bizlere hedefletebilir. Geri çekilmelerde de 8.18 seviyesini takip edeceğiz. Ons altın tarafında bir miktar dünkü 10 yıllık tahvillerde ve genel olarak tahvillerdeki kararsızlıkla birlikte zayıf dolardan da biraz destek bulmuştu. Yatay bant aralığından sonra bugün itibariyle geri çekilmelerin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Halihazırda 1811 önemli direnç bölgemizin biraz altında fiyatlanıyor. Geri çekilmelerin devamında 1795 ve 1786 seviyesi, alıcılı ataklar görülmesinde de 1827 seviyesi hedeflenebilir. Yayının başında da belirttiğimiz gibi vaka sayılarında sadece Amerika değil, Asya bölgelerinde de Hindistan ve Çin'de de ciddi artışlar ve derin endişelerle birlikte petrol talebinde bir miktar azalma görülüyor. Bunun yansıması da bizlere 50 günlük hareketli ortalama bölgesine getirdi. Özellikle 71.90'ın altında seyrettiğimiz görüntüyle birlikte geri çekilmelerin devamında 70.96 seviyesi, kırılması halinde de 69.41 seviyesi önemli destek seviyelerimizden. 71.90'ın tekrar üzerini görmekle birlikte 72.82 seviyesi önemli direnç seviyelerimizden olmaya devam edecektir. Almanya tarafında bir miktar bugün itibariyle üfe fiyatlarının da beklenenin altında gelmesiyle birlikte Dün itibariyle de perakende satışların bir miktar beklenenin üzerinde gelmesiyle birlikte halihazırda 15.600 bölgelerine yakın seyrediyoruz. 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapattığımız takdirde de 15.900'lü seviyeler bizler için önemli seviyeler, 920 seviyesi direnç seviyesi olmaya devam edecektir. Geri çekilmelerde de 15.160 seviyesini takip edeceğiz. Son olarak Bitcoin'e bakacak olursak ABD tarafından gelen endişelerle birlikte özellikle para transferlerinde para kaynağının araştırılması yönündeki haberler biraz daha derin endişeler yaratmaya devam ediyor. 40 binlerin üzerinde tutunamadık ve geri çekilmeler şimdilik ön planda gibi görülüyor. 36 binler kırılması halinde de 33.290 seviyeleri önemli destek seviyelerimizden. Tekrardan 40 bini görmemiz halinde de 40 bin ve 43.920 seviyeleri hedeflenebilir. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.